Şöyle bir film düşünün, sinema tarihini baştan yazıyor ama aynı zamanda bir toplumu resmen ikiye bölüyor, derin yaralar açıyor. İşte D W Griffith'in bin dokuz yüz on beş yapımı Bir Ulusun Doğuşu tam da böyle bir film. Şimdi gelin bu filmin arkasındaki o inanılmaz karmaşık mirasa hep birlikte bir bakalım. Bir yanda sinemanın dilini resmen icat eden, film yapımcılığında yepyeni bir sayfa açan bir eser var. Ama madalyonun öbür yüzünde toplumun içine nefret tohumları eken çok tehlikeli bir mesaj yatıyor. E o zaman soru şu: Bir Ulusun Doğuşu bir sinema başyapıtı mı yoksa düpedüz bir propaganda mı? İşte bu sorunun cevabı bu filmin mirasını çözmek için anahtarımız olacak. Bu bölümde yapacağımız şey tam olarak bu. Filmin o iki zıt yüzünü de masaya yatıracağız. Yani bir sanat eseri olarak nasıl parladığını ve aynı zamanda bir propaganda aracı olarak nasıl bir karanlık yaydığını göreceğiz. Hazırsanız bu gerçekten karmaşık ve bir o kadar da rahatsız edici konunun derinliklerine dalalım ve gerçeklerle yüzleşelim. Peki nereden başlayalım? Bence en doğrusu filmin teknik tarafından başlamak. Yani Bir Ulusun Doğuşu neden sinema tarihinde bu kadar önemli, neden bir dönüm noktası olarak görülüyor? Gelin filmin o meşhur teknik dehasına şöyle bir yakından bakalım. Griffith'in yaptığı şey, kelimenin tam anlamıyla sinemanın dilini yeniden yazmaktı. Mesela paralel kurgu diye bir teknik kullanıyor. Ne demek bu? Aynı anda farklı yerlerde olan iki olayı ard arda gösteriyor ve sizde inanılmaz bir merak ve heyecan yaratıyor. Ya da o meşhur yakın plan çekimleri, karakterlerin yüzündeki en ufak mimiği, en ince duyguyu bile iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Üstelik film üç saati aşıyor. O güne kadar kimse böyle epik, böyle büyük bir anlatı denememişti.
İşte Griffith'in asıl dehası da burada ortaya çıkıyor. Sinemayı hani sadece gidip izlediğimiz bir eğlence olmaktan çıkarıyor ve kitleleri peşinden sürükleyebilecek çok güçlü bir silaha dönüştürüyor. Ama biliyorsunuz her silah gibi bu da iki ucu keskin bir bıçak. Bir yandan sanatı göklere çıkarabilir, diğer yandan en tehlikeli fikirlerin yayılmasına sebep olabilir. İşte Bir Ulusun Doğuşu bu ikilemin belki de tarihteki en net, en çarpıcı örneği.
Tamam, teknik dehasını anladık ama şimdi madalyonun öbür yüzüne bakma zamanı. Filmin o karanlık, o tehlikeli mesajına. Bu kısımda bir ulusun doğuşunun tarihi nasıl alt üst ettiğini, gerçekleri nasıl çarpıttığını ve Amerikan toplumunda ne kadar derin yaralar açtığını konuşacağız. Her şeyin kaynağına inelim. Film, The Clansman diye bir romandan uyarlanmış. Ama bu sıradan bir roman değil, resmen ırkçı bir nefret manifestosu. Düşünün, Griffith bu zehirli metni alıyor, sinemanın o inanılmaz büyüsüyle birleştiriyor ve ortaya ne çıkıyor? Milyonlarca insanın beynine işleyecek çok tehlikeli bir propaganda makinesi.
Film bizi Amerikan tarihinin en fırtınalı dönemine götürüyor, İç Savaş ve hemen sonrası. Ama bunu yaparken tarihi olduğu gibi anlatmıyor. Tam tersine gerçekleri alıyor, kendi ırkçı ideolojisine uysun diye eğip büküyor.
Filmde ne görüyoruz? Güneyli beyaz aileler masum kurbanlar. Siyahi Amerikalılar ise onlar birer tehdit.
Yani film resmen tarihi baştan yazıyor ve bunu yaparken de çok tehlikeli bir oyun oynuyor. Bir yanda siyahi Amerikalıları neredeyse vahşi, ilkel varlıklar gibi gösteriyor. Diğer yanda ise ırkçı bir terör örgütü olan Ku Klux Klan'ı onları beyaz ırkın kahraman kurtarıcıları olarak parlatıyor. Bu sadece büyük bir tarihi yalan değil, aynı zamanda milyonlarca insanın hayatını doğrudan tehlikeye atan bir nefret propagandasıydı.
Ve işin belki de en şok edici detaylarından biri, filmin ırkçılığı o kadar ileri gidiyor ki, kilit siyahi karakterleri canlandırmak için siyahi oyuncular bile kullanılmıyor. Onun yerine yüzlerini siyaha boyamış beyaz aktörler oynuyor. Bu, bu sadece aşağılayıcı değil, aynı zamanda siyahi Amerikalıların kendi hikayelerini anlatma hakkını bile gasp eden korkunç bir yaklaşım.
Peki bu kadar etkili, bu kadar güçlü bir propaganda filminin gerçek hayattaki yansımaları ne oldu? İşte şimdi filmin perdeden taşıp Amerikan toplumunda açtığı o derin yaralara, geride bıraktığı o kanlı mirasa odaklanacağız. Ortaya çıkan tablo inanılmaz. Bir tarafta film gişe rekorları kırıyor, hatta Başkan Wilson için Beyaz Saray'da özel gösterim yapılıyor. Diğer tarafta ise ülke çapında devasa protestolar patlak veriyor. N A A C P gibi sivil haklar örgütleri filmin yasaklanması için var gücüyle mücadele ediyor. Yani Amerikan toplumu bu film yüzünden kelimenin tam anlamıyla ortadan ikiye ayrılmış durumdaydı.
Ama filmin en karanlık, en korkunç mirası şuydu. Neredeyse yok olmuş ırkçı terör örgütü Ku Klux Klan'ı yeniden diriltmesi. Film K K K için adeta bir üye toplama aracına dönüştü ve bunun sonucunda örgüt ülke çapında yeniden korkunç bir güce ulaştı, binlerce insanın hayatını kararttı.
Peki, geldik bugüne. Biz bugün böyle bir filmle ne yapmalıyız? Bu çok kötü, unutalım gitsin deyip tarihin tozlu raflarına mı kaldırmalıyız? Yoksa, yoksa ondan çıkaracağımız önemli dersler var mı? İşte şimdi bir ulusun doğuşunun günümüz dünyasındaki o karmaşık yerine ve bize aslında ne söylediğine bakacağız.
Bu filmi anlamanın tek bir yolu var, o da onun bir paradoks olduğunu kabul etmek. Düşünün, bir eser bir yandan sinema sanatını arşa çıkarıyor, yepyeni bir dil yaratıyor ama diğer yandan insanlığın en karanlık, en ilkel içgüdülerini körüklüyor. Bu yüzden bir ulusun doğuşu hem bir zafer anıtı hem de bir utanç anıtıdır. İkisi bir arada.
Bugün ne oluyor peki? Bu film sinema okullarında hala gösteriliyor. Evet, ama bir ders materyali olarak. Asla bir başyapıt diye alkışlanmıyor, yüceltilmiyor. Çünkü bu film hepimize çok acı bir ders veriyor. Sanat ne kadar güçlü ve aynı zamanda ne kadar tehlikeli olabilir. Ve en önemlisi tekniği, yani nasıl anlattığını içerikten, yani ne anlattığından asla ayıramazsın.
Sonuçta bir ulusun doğuşunun bize tekrar tekrar hatırlattığı şey çok net. Hikayeler asla masum değildir. Onlar dünyayı şekillendirebilen, insanları bir araya getirebilen ya da tam tersi paramparça edebilen çok güçlü silahlardır. Ve bu silahları elinde tutan herkesin taşıdığı sorumluluğun farkında olması gerekiyor.
Ve bu da bizi son soruya getiriyor. Aslında asıl soru bu filmi izleyip izlememek değil, asıl soru onu nasıl izlememiz gerektiği. Tarihin bu karanlık, bu rahatsız edici sayfalarıyla nasıl yüzleşeceğiz? Gözlerimizi mi kapatacağız yoksa onlardan ders çıkarıp daha iyi bir gelecek kurmak için bir adım mı atacağız? Sanırım bu sorunun cevabı hepimizde saklı.